Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emirhan, Efe ve ben Minecraft oynayacağız. Ah- Ahmet yerine Efe olacak arkadaşlar. Arkadaşlar biz en son hatırladığınız gibi buraya hayvancıklar kurmuştuk. Ve makasla onları kesiyorduk. Hemen onların yününü gene toplayalım arkadaşlar.
Ben yine uzaklara gidiyorum.
Niye?
Burada bir yer buldum.
Arkadaşlar şöyle hemen biz de bu yünlerle bir flamalar yapalım. Flamalar işimize yarar. Çubuklar var mı? Var. Ha dur, zaten siyah flamamız varmış.
Boyuna bak.
Hayır hayır.
Şimdi arkadaşlar hemen yapalım. Bir tane gri flama yapacağız.
Dur ben de şu aldım.
Hı hı.
Tahtalara ne yapayım sence? Bunları falan yapayım mı?
Zombi girmiş.
Yap.
Dur, bunlardan yapıyorum, eve şekil vereceğim.
Emirhan. Yok ama onlardan. Boş şey harcama. Emirhan. Örümcek öldürürsen o ipleri oluyor ya.
Hı hı.
O ipleri işte getir, onunla ayar, ayarlamalar yapacağız.
Tamam.
Aha arkadaşlar burada bir örümcük var. Hem de iki tane örümcük. Bir tane de değil. Oğlum bundan ip çıkmadı lan.
Ben Ben uzaklara gidiyorum.
Ben ip istiyorum. Bundan da çıkmadı.
İki ne yapacağım ben?
Şeyi tezgah kuracağız.
Maden buldum. Ama ne maden?
Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoda köprü yapacağım.
Nereye? Suya mı?
Ne köprüsü?
Hadi gece oluyor. Işınlan Emirhan bana.
Şunlar.
Sen şu kırmızı yatakta yatacaksın.
Oğlum ne oldu?
Hadi Emirhan.
Nerede bu?
Hohu. Arkadaşlar yapmak için bayağı bir malzeme lazım.
Ben şu tarafa gidiyorum.
Çıkamıyorum kapıdan.
Ben şuraya değilim. Az malzeme için.
Ama Emirhan madene gitti zaten. Şöyle şundan bir sürü lazım bize arkadaşlar.
Yapma yapma.
Ben taş alayım.
Arkadaşlar şöyle şundan üç stack yapsak bizim için çok güzel olur bence. üç stack tam uygun gelir. Tamam.
Şu an ben buraya düzeltiyorum.
Madeni kaybettim ya. Burada bir tane daha var.
Arkadaşlar Arkadaşlar hemen şöyle bir köprümüzü yapalım.
Lan köprü ne alaka?
Suya yapıyorsun değil mi?
Oğlum yapınca görürsün. Şöyle üç basamak olsun. Çünkü daha fazlasına gerek yok. Tamam arkadaşlar, şu ikisini üçünü koyduktan sonra daha öyle aşağı inmemize gerek yok.
Şu an otuz, otuz taş var bende. Taş toplamaya gerek var değil mi?
Var tabii. Evet arkadaşlar, artık yapabiliriz köprümüzü.
Tamam.
Toprak.
Toprak lazım değil oğlum.
Hmm. Burada bir şey buldum. O kadar uzun ki.
Ne o?
Çok garip.
Ne oğlum?
Düştü. Oğlum gel, gelirsen görürsün.
Arkadaşlar hemen yapalım. Şöyle şuradan da bir ayarlama çekmemiz lazım ama.
altmış şey mi oldu?
Boyama.
Tam altmış tane taş oldu, ne yapayım?
Bir şey yapma.
Koyuyorum sandığa.
Koy. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şurayı boş verin.
Bu değil mi evin sandığı? Bak.
Hı hı.
Boyama. Aşağı düştüm. Hayır hayır hayır.
İki çıkmış.
Ne oldu? Yok bir şey, ne yapacağım?
Hı. Arkadaşlar şu anda bir şey yapıyorum da en aşağının üzerine bir çıkmışım. Sonrasındakinde yapmışım. Tamam o zaman yani şöyle olacak.
Oldu şükür. Lan bu ne? Şu sen misin?
Hmm.
Ahmet'in sandığına bakayım.
Hmm, öyle.
Gidiyorum ben odun toplayacağım az.
Evet arkadaşlar şöyle
Odun toplamaya gerek var değil mi?
var.
Ne yapacağız odunla?
Kullanıyoruz ya.
Şu odunlar olur mu?
Olur. Fark etmez.
Bir yer buldum.
Evet arkadaşlar köprümüzü de yapmış bulunduk.
Gideyim ben az bir balta yapayım değil mi?
Açma. Açma açma. Açma.
Tamam tamam özür dilerim abi.
Oy Emirhan babacı ne bulmuş arkadaşlar, hemen gidip bakıyoruz.
Özür dilerim. Vurma. Vurma. Lütfen. Vurma.
Oğlum Emirhan, kav Emirhan kavga etmeyin.
Yapma yapma. Hayır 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 hayır.
Kavga etmeyin. Video boşa gidecek.
Tamam.
Arkadaşlar bize ip lazım ama ip yok.
İki tane balta. İki tane balta aldım bilerek.
Hayır.
<coughs> Elhamdülillah. Ay acıkmışız.
Sus ya. Sus.
Oğlum fena acıkmışsın. Değil de. Ne? Oğlum bekle.
Oğlum sen Emirhan sen neden evdeki tüm yemekleri aldın? on sekiz tanesini on sekiz tanesini.
Hayır ben almadım.
on sekiz tane domuz eti var. Onu bir oradan on bir tanesini değil de şöyle ben yedi tanesini alıyorum, on birini bırakıyorum. Efe al, sana et vereceğim. Al.
Doğa arayışına köy bulalım diyoruz. Köy yok.
O zaman sen bir doğa on pişik.
Dur hemen pişireyim bunları. Pişireyim mi?
O zaman arkadaşlar Efe bir doğa arayışına çıksın. Biz de burada.
Ben köy buluyorum oğlum.
Tamam işte evet dedim ya ben de Emirhan köy bulsun diye. Şöyle arkadaşlar.
Ben şu eve doğru giden bir tane şey yapayım mı şunlardan?
Yok onu boş ver.
Ben var ya baya baya uzaklara gittim.
Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle bir geçip gidelim artık. Dört tane buğday, buğdayımız oldu. Hemen bunlarla gidelim, koyunlarımızı besleyelim.
Bende de var bu da herhalde. Yokmuş.
Hadi ya bir tane mi yok ya?
Oğlum bu
Köy var.
Oğlum köy bulursak oradan alacağımız tek şey buğday. Başka hiçbir şey almam ben.
Ben alırım. Bak sen ne oluyor?
Yo.
Hı, ben öyle, ben öyle söyledim burada.
Gel. Senle siz bir ikiniz yapın. Oy bizim diğer küçük Emirhan bizim diğer küçük veletler de vardı ya, onlar da büyümüş.
Hı.
Şu an iki velet daha oldu ama.
Hı, iyi.
Oy arkadaşlar çok güzel gelişiyoruz.
Ya oğlum bu ne ya? <laughs> Yanlışlıkla kırmaya basayım derken şey yapıyoruz.
Oo, arkadaşlar şöyle hemen bunu koyalım buraya.
Can bayağı ben
Ben var ya bir yer buldum.
Ee, arkadaşlar makasımızı alalım gidelim. Koyunları şöyle kahverengi koyunlardan bir tane var zaten kahverengiden. Hemen onu bir şey yapalım.
burada koyun buldum, getireyim mi?
Bu kadar iyi oğlum.
Kömür buldum.
Al onları.
Öldürdüm.
Ama bizim şey oğlum
Yok amca.
Ben kendime yatak yapacağım. Bir, bir, bir zamanlar ya şimdi Emirhan sen ben Ahmet öldürdüm. Değil mi?
bilmiyorum.
Oy kömür yağıyor bu arada burada.
Yatak için ne gerek oğlum?
Ama ondan bilmiyorum. Emirhan oradaki
Bir, kaç tane yün gerekti lan? İki mi?
üç.
Oğlum kazdığım yerin her yerinden kömür çıkıyor.
Ha üç. Ha bir tane var.
Tamam kömürleri al, kömürler lazım.
Kökten bir geçelim. İyi yaptın lan.
Arkadaşlar şöyle bir flamalar yapalım da bunları sonra kullanacağız yani. Renklerini bir değiştireceğiz.
O bro çok güzel lan.
Değil mi Emirhan? Arkadaşlar şu anda şöyle üç tane flamamız var. üçten fazla olacak.
Hemen gidelim Yusuf. Gelin yanına.
Arkadaşlar şunu da alalım. Arkadaşlar Emirhan'la arama sorunumuz bir kesildi. Yani konuşma iletişimimiz kesildi. Hemen şimdi onunla tekrar iletişime geçeceğim. Arama sesleri gelebilir. Sorun olmayacak.
Erkek ya. Hı.
Hemen arıyoruz arkadaşlar.
Yağmur yağıyor içeri. Bak yağmur duracak az. Bak durdu, gördün mü?
Ben durdurdum.
Alo. Şimdi. Bunlar büyümüş, alalım mı?
Arkadaşlar Emirhan videosuna. <gasps> Ya ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Valla creeper patladı yanımda.
Ama oğlum bir dikkat etseydin.
Ne pat? Görmedim ki. Dur ben şuraya koyayım.
Ya uf.
Bende toprak var.
Var ya bayağı bayağı kömür var burada. Yağıyor kömür yağıyor.
Yokmuş.
Ama benimkinden attı.
Tamam tekrar gir. Arkadaşlar burası patladı. Hemen tekrar ayarlıyoruz.
Nere patladı?
Var mı sende?
Tarla patladı.
Ama hepsi değil.
Evet. Hepsi olsa var ya.
Dur dur onu tamamlama sakın.
O, o şeyle tamamlamasın. Arkadaşlar biz hemen bir tamamlayalım şurayı.
Bunlardan tamamlamıyorum. Bunlardan alayım.
Bu blokla tamamlanır mı?
Ay, en azından bir tane koyuyoruz.
Hmm. Evet arkadaşlar tamamladık.
Kırıyorum şunu.
Gece oluyor Emirhan. Kırma dursun.
Gece mi oluyor?
Evet hadi bir kerelik sabah yapayım çünkü bir daha gelme. O kadar uzağa gitmişsin.
Örümcek. Git git git. İp var, ip var.
Tamam onları al. Efe,
Kaç tane olmuş kömür? kırk yedi tane olmuş.
Efe sen burada dur, ben Emirhan'a.
Aa, creeper geliyor, creeper geliyor.
Onu öldür bak. Kaçır onu, onu başka bir yere götür.
Bak buradan. Şuradan buldum hepsini. Yok buradan değil.
İyi. Ben hemen tekrardan yapayım.
İşte bak hepsini buradan buldum.
On patlamasına neden izin verdin?
Burama
Aman dursun şöyle arkadaşlar, hiç umurumda değil. Hiç uğraşamayacağım. Şöyle rastgele koyuyorum.
ben koyarım.
Ne, neyse arkadaşlar sorun yok.
Oğlum.
Zaten bir ayağa geliştik. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.